Ececiğim arabaya geçer misin lütfen?
Ben annemle kalmak istiyorum.
Ece lütfen hadi.
Tamam. Tamam anneciğim.
Gidelim kendimize bir hayat kuralım. Adnan... Benim de yaşamamın bir anlamı kalmadı artık. Bir saat bile ayrı kalmaya artık takat.
Şahane Hayatımda Melis golünü iyi attı. Bir taşta. Aslında iki kuş vurdu Onur bu hamlesi sayesinde Melisa'ya yeniden şans verecek, aynı zamanda çocuklarına kavuşmuş olacak ve mahkeme ne yazık ki Şebnem'in istemediği şekilde sonuçlanacak bu süreçte Aysel oğlunu bir korku gibi saklamak yerine. Tek ortaya çıkardığı için de şimdilik Mesut da pek güçlü bir şekilde Şebnem'i koruyamayacak olaylar böyle olunca. Şebnem hastanede daha da çılgın adımlar atacak ve sakin kalamadığı için bir süre bu durum böyle devam edecek ve sonuçlar çok kötü olacak. Ayrıca Şebnem'in kaçış planı gerçekleştireceği öngörülmekte. Ama bu hareket de yine ona büyük zarar verecek. Onur tam kaybettim derken yeniden kazanacak. Şahane Hayatım analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.